Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Üd'u rabbekum tezarruan ve hufyeh innehu la yuhibbul mu'tedin. Sadakallahul azim. Ve bellagana rasuluhul kerim. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Aziz ve muhterem din kardeşlerim, okuduğum Araf suresi ayet elli beşte Rabbimiz buyuruyor ki, Allah'a yalvara yakara ve gizlice dua edin. Bilesiniz ki Allah haddi aşan kulları sevmez. Ayet-i kerimede çok net olarak görüyoruz ki Allah-u Teala böyle bağıra çağıra, haykırarak böyle dua etmenin doğru olmadığını, duanın da bir adabı ölçüsü olduğunu haber veriyor. Bazı insanlar dua ederken bakarsın böyle ellerini kaldırırlar, böyle seslerini yükselterek dua ederler. Halbuki Allah-u Teala sesini yükseltmeden kalbi olarak yapmış olduğun duayı zaten görüyor ve duyuyor. Allah her şeyden haberdar, her şeyi gören. Dolayısıyla duanın da bir adabı ve erkanı var. Değerli kardeşlerim, dua ederken Rabbimize boynumuzu bükerek, kalbi duygularla, kısık sesle dua etmemiz gerekiyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdular ki, ey insanlar, kendinize gelin ve kendinize acıyın. Sizler sağır veya burada olmayan birine yalvarmıyorsunuz. Şüphesiz ki sizler her şeyi işiten ve size çok yakın olan Allah'a dua ediyorsunuz. Efendimiz de burada dua ederken sesimizi yükseltmeden kalbi duygularla dua etmemizi haber veriyor. Değerli kardeşlerim, <clears throat> yine Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de Rabbinize yalvararak ve gizlice dua edin. Rabbinize yalvararak ve gizlice dua edin. Ayette çok net olarak görüyoruz ki Allah-u Teala gösteriş olarak yapılan ibadetleri de kabul etmiyor. Yani hem ibadetler hem dualarımız ne yapacak? Gösterişten uzak olacak. Kime yalvarıyoruz? Rabbimize. O zaman dualarımız, ibadetlerimiz Allah ile bizim aramızda. Değerli kardeşlerim.
Yine ayet-i kerimenin sonunda Rabbimiz innehu la yuhibbul mu'tedin. Biliniz ki Allah haddi aşan kulları sevmez. Yani ibadetlerde de dualarda da ne yapacağız? Haddi aşmayacağız. Ölçüye, kurala dikkat edeceğiz değerli kardeşlerim. <clears throat> Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdular ki, ileride, yani ileriki asırlarda yaptığı dualarda aşırı giden bir topluluk ortaya çıkacak. Halbuki kişiye Allah'ım senden cenneti ve gerek kavli gerekse ameli olarak beni ona yaklaştıracak işleri yapmayı istiyorum. Allah'ım cehennemden ve gerek kavli gerekse ameli olarak beni ona yaklaştıracak işleri yapmaktan sana sığınıyorum diye dua etmemizi Efendimiz haber veriyor. Yine devamında buyuruyor ki, bilesiniz ki Allah haddi aşanları sevmez. Yani ısrarla Peygamberimiz ashabını anlatırken duaların ölçüye uyması gerektiğini, şartlara uyması gerektiğini, bağıra çağıra, böyle nara atarak, sanki böyle Allah affetsin cümlemizi, meydan okur gibi, duamı kabul edeceksen et, etmeyeceksen etme gibi. Bunların hepsi duaların kabul olmama durumunu meydana getirir. Dualarımızın kabul olması değerli kardeşlerim, yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdular ki, Allah'ım fakir muhacirlerin kullarının hürmetine düşmanlara karşı bizlere yardım eyle. Bakın Efendimiz dua ederken zorda kalıyor. Karşıda düşman askeri savaş meydanında. Efendimiz buyuruyor ki Allah'ım içimizdeki fakir olan kulların hürmetine bize muzafferiyet nasip eyle. Demek ki fakir olan insanlar değerli kardeşlerim, toplumda fakir olan insanların değerini bilmek lazım. Bu ayet ve hadislerden görüyoruz ki Allahu Teala toplumdaki fakirlerin, yetimlerin, öksüzlerin, gece teheccüd vaktinde gözyaşı döken alimlerin, Şimdi bakın burada gece teheccüd vaktinde gözyaşı döken alimler derken hemen aklımıza şu geliyor değil mi? Falanca Allah dostu, falanca işte dinine tam manasıyla bağlı bir insan. Böyle düşünmeyelim değerli kardeşlerim. Gece teheccüd vaktine kim kalkıyorsa, kim kalkıyorsa, ister falanca yerin imamı, isterce, isterse falanca e, fabrikanın sahibi, isterse falanca mahallenin fakiri, kim olursa olsun gece teheccüd namazına inanarak Allah'a sığınmak için kalkan kim olursa olsun tamam alimdir. Alim demek ne demek? Bilmek, ilimden geliyor. Adam onun kadrini, kıymetini bilmiş, yakalamış ki gece teheccüde kalkıyor. Değerli kardeşlerim. İşte Efendimiz de toplumdaki fakirlerin hürmetine Ya Rabbi bize düşmanlara karşı zafer nasip et diye dua ediyor. Değerli kardeşlerim, dua müminin silahıdır. Bakın toplumda şöyle bir sıkıntı var. Şimdi belde silah taşımanın çok büyük bir allame-i cihan olduğunu zanneden cahiller var. Bu tam bir cehalet. Muhterem kardeşlerim. Adam belde silah olduğu zaman zannediyor ki oh ne güzel, kebap, kral adam. Muhterem kardeşlerim, bu yanlış düşünceden vazgeçelim. Şimdi mesela toplumda bir silah ruhsatı almak için elli türlü takla atan insanlar var. Bir silah ruhsatı alacak. Onu arıyor, bunu arıyor, onu devreye koyuyor. Maddi külfeti var. Bir de gösteriş olsun diye diyor ki benim silahımın markası şu. Bakın çok net söylüyorum. Bu hastalık tam bir cehalet hastalığıdır. Kalbinde hakiki iman taşıyan bir Müslüman, bir mümin, <clears throat> bir müminin en büyük silahı duadır. Seni Allah korumadıktan sonra sen belinde en kral silahı taşısan ne olur ya? Allah seni korumadıktan sonra muhterem kardeşlerim, senin etrafında beş tane, on tane koruma olsa ne olur ya Allah seni korumadıktan sonra? Muhterem kardeşlerim, bu hastalıklara da dikkat edelim. Müminin silahı duasıdır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdular ki, Dört şey ile ayakta durursunuz. Efendimiz buyuruyor ki dört şey, dört özellik sizi ayakta tutar, sizi canlı tutar, sizi güçlü tutar. Bu dört şey zırhtır, güvenliktir. Değerli kardeşlerim, nedir bu? Alimlerin ilmi, ilmiyle amel etmek. Ne biliyorsun? Bilmek yetmiyor, onu uygulamak gerekiyor. Bildiğiyle amel etmek. İki, yöneticilerin adaleti. Adaletli yöneticiler. Üç, zenginlerin cömertliği. Dört, fakirlerin duası. Bu dört özelliği üzerinde taşıyan insan, bu dört özelliği üzerinde taşıyan devlet asla yıkılmaz. Muhterem kardeşlerim, ilmiyle amel etmek, bildiklerinle amel etmek. Namazın farz olduğunu biliyorsun ama uygulamıyorsun. İlmiyle amel etmiyorsun. Namaz kılmazsan dünyada da ahirette de bunun bedeli olduğunu biliyorsun ama kılmıyorsun. Kaybettin. Dünyanda kaybettin, ahiretinde kaybettin. Güzel kardeşim. Yöneticilerin adaleti. İdareciler, yöneticiler adaletli olurlarsa Allah onların devletlerini güçlü kılıyor, galip getiriyor. Ama yöneticiler adaletli olmazsa o ülkede, o devlette asla huzur olmuyor. Üç, zenginlerin cömertliği. Bakın değerli kardeşlerim, rızkın sahibi Allah. İnna Allahe huver rezzâku zül kuvvetil metin. Rızkın sahibi Allah. Elimizdeki bütün imkanların sahibi Allah. Bizler emanetçiyiz. Allah-u Teala bize sağlık vermeseydi çalışıp kazanamazdık. Sağlık verdi, imkan verdi, ortam verdi, fırsat verdi, çalıştık, kazandık. Sahibi Allah. Zenginliğiyle hava atan insanlar Zenginliğiyle hava atan insanlar, zenginliğiyle kendini bir şey zanneden insanlar, cahil insanlardır. Allah indinde. Kullar indinde ne olursa olsun, önemli olan bizim için nedir? Allah'ın yanındaki durumumuz. Kulların, ne olacak kullar? İnsan nedir insan? İnsan çıkar için hareket eden bir varlık. O zenginden çıkar elde etmek için elli türlü takla atıyor. Cehalet. Zenginler cömert ise malının bereketini görür. Malının faydasını görür. Değerli kardeşlerim, zenginler cömert değillerse, bakın, bazı sözlerimi böyle tartarak söylüyorum. Sakın nefislerimize ağır gelmesin. Çünkü hepimiz insanız. Zenginler eğer cömert değillerse, yani cimrilerse, cömertin zıttı nedir? Cimrilik. Onun elindeki bütün maddi imkanların nedir? Hamalıdır. Hamaldır, hamal. O zengin hamaldır. Malının hamallığını yapar. Allah ona o malı yedirmez. Korkar, yarından korkar. Neden? Çünkü cimrilik hastalığı bedeni sarmış. Yarından korkar. Aman kenarda dursun. Aman şu olsun, aman bu olsun. Bir bakmış ki ölmüş. Ondan sonra o malın nedir? Hesabı var. Bak sen kabirde, mahşerde o malın hesabını verirken geride bıraktığın neslin, evlatların o malın paylaşımında kavga gürültü yapıyorlar. E, toplumda bunun yüzlerce örneğine şahit oluyoruz. Kardeşler birbirine düşüyor. Birbirini öldürenler var, yaralayanlar var. Sana az, bana çok. Muhterem kardeşlerim, bunların tamamı cehalettir. Zenginlerin cömert olması, fakirlerin duası. Bu dört tane özelliği taşıyan insan, bu dört tane özelliği taşıyan devlet asla yıkılmaz. Asla yıkılmaz. İlmiyle amel edeceksin. Bildiklerini uygulayacaksın. Bilmiyorsan öğreneceksin. Bir yerde yöneticiysen adaletli olacaksın. İster iş yerinde patron, ister bir beldede belediye başkanı, ister devleti yöneten devlet başkanı. Ne olursan ol. Allah sana bu imkanı verdi mi? Adaleti uygulayacaksın. Zenginlerin cömert oluşu. Zenginsen cömert olacaksın. Güzel kardeşim. Korkma, korkma.
Korkma, verdikçe artacak. Buna inan. İşte ayet hadisler. Verdikçe artacak. Vermezsen sen çoğaldığını zannediyorsun ama çoğaldıkça seni batıracak. Ve fakirlerin duası. Bakınız namaz kılarken hepimiz okuyoruz değil mi? Maun suresini. Okuduğumuz ayetlerin, surelerin manasını bilmemek büyük bir eksiklik. Adam namazda okuyor, Fil suresini okuyor, Fil suresinin ne olduğunu bilmiyor. Niye? Manasını okumamış, okumuyor. Okumuyor. Maun suresi, Eraytellezi yükezzibu bittin diyoruz ya. Maun suresi manası. Bakın nedir manası biliyor musunuz? Cenab-ı Hak buyuruyor ki, din gününü yalan sayanlar. Eraytellezi yükezzibu biddin. Din gününü yalan sayanlar. Nedir din günü? Ya Allah'ın göndermiş olduğu İslam dini işte. Din. Yalan sayanlar. Fezalikellezi yed'ul yetim. Yetimleri itip kalkanlar, yetimlere sahip çıkmayanlar, yetimlere zulmedenler. Bak az evvel anlattık, söyledik. Bir toplumda yetimlere, fakirlere, öksüzlere, darda kalana, yolda kalana yardım edene Allah kat kat vereceğini vaat ediyor. İşte Maun suresinde de onlar yetimleri itip kalktılar. Ve la yahuddu ala ta'amil miskin. Açları doyurmadılar. Adam açlıktan öldü. Kendisi yiye yiye semizleşti. Ama o fakirin, o açın elinden tutmadı. Allah Teala hiç namaz kılana vay o namaz kılanların haline der mi? Der mi? Namazı emretmiş, kılacaksın. Cennete gitmek istiyorsan namazı kılacaksın. Emretmiş mi? Emretmiş. Peki feveylün lil musallin. Cenab-ı Hak buyuruyor ki vay o namaz kılanların haline. Ne demek vay o namaz kılanların? Adam namaz kılıyor, dinden haberi yok. Namaz kılıyor, bak Maun suresinin içinde feveylün lil musallin. Namaz kılıyor, bir önceki ayet yetimden haberi yok, fakirden haberi yok, açtan haberi yok, darda kalandan haberi yok, yolda kalandan haberi yok. Namaz kılıyor da kılıyor. İşte onlara Cenab-ı Hak feveylün lil musallin. Vay o namaz kılanların haline diyor. Kıldıkları namazların ne olduğunu anlamayanlar. Rabbim muhafaza eylesin. Değerli kardeşlerim, bakınız. Dünya çok kısa. Nefes alıp veremeyecek, verip de alamayacak kadar kısa. Bu dünya hayatında Allah'ın bize vermiş olduğu nimetler, maddi imkanların kadrini, kıymetini bilelim.
Nasıl bilelim? Stok yaparak değil, malı biriktirerek değil, parayı yığarak değil. Allah'ın verdiği imkanlardan darda kalana, yolda kalana, aça, fakire, fukaraya elimizi vicdanımıza koyalım. Allah bize ne kadar veriyor? Biz ne kadar dağıtıyoruz? Bir bakalım. Herkes kendi nefsine bir sorsun. Bir baksın bakalım. Allah'ın bize verdiği nimetler karşısında, Allah'ın bize verdiği nimetler karşısında Cenab-ı Hak ne kadar veriyor, biz ne kadar dağıtıyoruz. Manzara ortaya çıkacak. Herkes kendi nefsine sorsun, aynaya baksın, kafasını iki elinin arasına alsın, düşünsün. Ondan sonra kafasına taş düştüğü zaman ay vay vay yapmayalım. Muhterem kardeşler, Allah-u Teala ümmeti Muhammed'e, içinde de bizlere, hepimize şuurlu bir şekilde iman, şuurlu bir şekilde itaat. Nedir itaat? Emirleri yerine getirmek. Yapanlardan eylesin. Allah-u Teala ümmeti Muhammed'e içinde de bizlere maddi manevi bütün sıkıntılarımızdan selam ismi şerifiyle selamete tebdil olan kullarından eylesin. Üzerimizde imtihan diyoruz biz. Ayette musibet geçiyor. İmtihan içerisinde yaşadığımız bu illetten de, bu Covid illetinden de Rabbim en karib bir zamanda kurtulmamızı, tedbirlere uymamızı, maske, mesafe, temizlik kurallarına uymamızı Rabbim hepimize nasip eylesin. Allah yar ve yardımcımız olsun. Allah rızası için El Fatiha.